Dünyanın görünmez kahramanı, ManyetikAlan. Dünyanın görünmez bir zırhı var, ManyetikAlan. Ama bu zırh tam olarak nedir? Nasıl oluşur ve gezegenimiz için neden bu kadar hayati öneme sahiptir? KuzeyIşıkları gibi büyüleyici doğa olaylarını nasıl oluşturur ve modern yaşamımızda G P S gibi teknolojilerde nasıl bir rol oynar? ManyetikAlan, dünyanın iç yapısından kaynaklanır. Gezegenimizin çekirdeği, erimiş demir ve nikelden oluşan devasa bir sıvı metal okyanusuyla çevrilidir. Bu hareket, elektrik akımları oluşturur ve bu akımlar devasa bir manyetik alan yaratır. ManyetikAlan, dünyanın merkezinden başlayarak atmosferin dışına kadar uzanır ve gezegenimizi zararlı güneş radyasyonundan ve kozmik ışınlardan koruyan bir kalkan gibi davranır. Bu olgu, jeodinamo olarak adlandırılır ve gezegenimizin hayatta kalması için kritik bir öneme sahiptir. Eğer ManyetikAlan olmasaydı, güneşten gelen zararlı parçacıklar, yani GüneşRüzgarları, atmosferimizi yok edebilirdi. Bu durum, Mars'ta gördüğümüz gibi gezegenimizin kurak ve yaşanmaz bir hale gelmesine neden olabilirdi. ManyetikAlan, adeta dünyanın hayati koruma kalkanıdır. Manyetik alanın etkileri yalnızca koruma ile sınırlı değildir. Kuzey ve güney ışıkları, yani auroralar, manyetik alanın yarattığı en etkileyici görsel fenomenlerden biridir. Bu büyüleyici ışık gösterileri, güneş rüzgarlarının manyetik alanla etkileşime girerek atmosferin üst katmanlarındaki gaz molekülleriyle çarpışması sonucu oluşur. Yeşil, mavi ve mor tonlarında görülen bu ışıklar adeta dünyanın manyetik alanının görünür bir yüzüdür. Bu fenomen, bilim insanlarına manyetik alanın nasıl çalıştığını anlamada önemli ipuçları sağlar. ManyetikAlan sadece doğanın bir mucizesi değil, aynı zamanda modern teknolojinin temel taşlarından biridir. G P S cihazlarımız, uydu haberleşme sistemleri ve hatta enerji iletim hatları manyetik alanın stabilitesine bağlıdır. KutupKayması sırasında manyetik alanın zayıflaması, atmosferimizi güneş rüzgarlarına karşı daha savunmasız hale getirebilir ve teknolojik sistemlerimizde kesintilere neden olabilir. Dünyanın manyetik alanı sadece bugün değil, gelecekte de büyük bir öneme sahip olacak. Manyetik alanın zayıflaması durumunda güneşten gelen radyasyon seviyeleri artabilir ve bu durum yaşamı tehlikeye atabilir. Bu nedenle bilim insanları manyetik alanın dinamiklerini anlamak ve bu değişimlerin potansiyel etkilerini öngörmek için çalışmalarını sürdürüyor. Ayrıca manyetik alanın jeolojik zamanlardaki değişimlerini inceleyerek dünyanın tarihindeki önemli olaylara ışık tutmayı hedefliyorlar. Sonuç olarak dünyanın manyetik alanı gezegenimizin görünmez kahramanı olarak görev yapıyor. Zararlı radyasyonları saptırarak yaşamı koruyor, KuzeyIşıkları gibi büyüleyici manzaralar yaratıyor ve teknolojimizin kusursuz çalışmasını sağlıyor.
Bu muhteşem doğal gücü anlamak, gezegenimize ve geleceğimize dair daha fazla bilgi edinmemizi sağlıyor. Eğer bu büyüleyici hikayeden keyif aldıysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın.